Bugünkü videoya sık işittiğim yakınmalardan biriyle başlıyor. Kendimle ilgili pek çok şeyin farkına vardım ama yine de olmuyor. Bir yerlerde takılıp kalıyorum. O takılıp kaldığın yerin ne olduğunu peşinen söyleyeyim. İlişkilerimdir. Yüksek bilinç seviyelerine ulaştığımız, oradan ilhamlandığımız anlarda hepimiz aydınlanırız. Bütünden bakabiliriz. Ama bu farkındalığı madde deneyimine indirdiğimiz zaman hepimiz zorlanırız. Yolculukta bunun için yapıyoruz. Hem kendimde hem de diğerlerinde gözlemleyebildiğim kadarıyla işte tam burası pek çoğumuzun takılıp kaldığı bir eşik oldu. Eğer mutluluk için bir dilek hakkınız varsa ev, araba, para, sağlık ya da aşk dilemeyin. Arzu ettiğiniz şeylerle aranıza giren korkularınızı, kaygılarınızı aşabilme gücü dileyin. Hazır pakette gelen hiçbir şey yok. Olsa da bunun devamlılığı. yok. Çünkü hediyeler Sürprizler anlık mutluluk getirir. Olgunluksa kalıcı bir mutluluk verir. Merhaba, bugünkü videoya sık işittiğim yakınmalardan biriyle başlıyorum. Gerek danışmanlık görüşmelerinde, eğitimlerde, atölye çalışmalarında katılımcıların bu ya da buna benzer içerikli bir cümleyi sarf edip benden eğer mümkünse hap gibi bir çözüm önerisi sunmamı bekler. Kendimle ilgili pek çok şeyin farkına vardım ama yine de olmuyor. Bir yerlerde takılıp kalıyorum. O takılıp kaldığın yerin ne olduğunu peşinen söyleyeyim. İlişkilerindir. Hayatın içine karıştığımız zaman, kafamızın içine doldurduğumuz farkındalıklar adeta yükselip buluta karışırlar. Çünkü tekke de derviş, dağ başında ermiş olmak kolaydır. Ne demek istiyorum? Yüksek bilinç seviyelerine ulaştığımız, oradan ilhamlandığımız anlarda hepimiz aydınlanırız. Bütünden bakabiliriz kendimize, ait olduğumuz kolektife. Ama bu farkındalığı madde deneyimine indirdiğimiz zaman hepimiz zorlanırız. Yolculuk da bunun için yapılır. Aynı sebeple hap çözümler yoktur. Öğretici olan yüksek bilgiyi deneyimleyebilme becerisidir. Kuyruklarımızın ve kaderlerimizin birbirine dolandığı yerlerde de aslında bir olduğumuzu hatırlayabilmektir. Çünkü maddeyi deneyimlemek, bu bedene girmek ruh için gerçekten özgürlüğü kısıtlayan, her şeyi zorlaştıran onun latif tabiatına zıt bir deneyimdir. Meselenin bu kısmına anlamlı açıklamalar getiren, ruhsal yolculuğumuzun esaslarını hakikat penceresinden anlatan metafizik ustası İbnül Arabi'nin anlatısına dair bir eğitim açıyorum. Duyurusunu yapmış olayım Mart ayı içinde. Eğer ilgilenirseniz bana videonun açıklamalarını eklediğim WhatsApp hattından mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabının yazarı Joseph Campbell, kahraman fikrini kolektif bilinç dışının keşfini gerçekleştiren Carl Gustav Jung'dan almıştır. Kahraman, Jung'un tarif ettiği bir arketiptir. Yani kısaca her insanda bulunan ruhsal bir özdür. Kahraman hepimizde bulunan, yaşama katılmak isteyen bir imgedir. Kahraman yaratıcıdır, harekete geçiricidir ve aynı zamanda kurtarıcıdır. Hikayelerdeki kahramanlar bu içsel gücün ifadesidir. Ne yapar kahramanlar? Yerleşik olana baş kaldırırlar. Sınırlamalarla mücadele ederler. Haksızlıklara karşı savaşırlar. Kalıpları yıkandır kahraman. Bu yolla hem dönüşür hem dönüştürür. Bizi kendi hikayemizin içinde dönüştüren de içimizdeki kahramandır. Yaşamımız onun yolculuğudur. Hiçbirimiz zorlanmayı sevmeyiz belirsizliği de asla istemeyiz. Az olsun, sıkıcı olsun, benimki olsun deriz. Artık gelişmesek de, halimizden o kadar da memnun olmasak da bildiğimiz yerde kalmak isteriz. Zorlanmadığımız sürece bir şeyleri değiştirmek için risk almayız, adım atmayız. Sıradan dünya öylesine içine çeker ki insanı, gün gelir her sabah kahveni içtiğin fincana bile bağımlılık geliştirebilirsin. Hatta bunu sevimli bulabilirsin. Her gün aynı yolun aynı tarafından yürürsün de diğer taraftan acaba bu yol nasıl görünüyor diye düşünmeyi aklına bile getirmezsin. İşte konfor alanı yavaş yavaş kahramanı öldürür. Bu alanın etrafı bizim aşmaya çekindiğimiz zihinsel çitlerle çevrilidir. Ve bu çitler içimizdeki kahraman için bir hapishanedir aslında. Çünkü içimizdeki kahraman dönüşmek ister, kalıplarını kırmak ister. Zayıf bile olsa, kırılgan da olsa, incinmiş de olsa harekete geçmeye heveslidir. Bu sebeple kendisine mutlaka içsel bir çağrı yaratacaktır ve her canlı eninde sonunda bu çağrıyı alacaktır. Macera çağrısı bir kez geldi mi İçimizdeki kahramanı uyandırana kadar kapıyı zorlar. Önce tık tık çalar, ardından tak tak çalar, sonra güm güm yumrukladığı kapıyı kırarak içeri girer. Bunu artık benden duya duya ezberlediniz sanırım. Hatta danışanların bile görüşmeye geldiklerinde durumlarını anlatırken bu benzetmeyi çok fazla kullanır oldular. Bana sırayla anlatıyorlar durumu. Şurada tık tık geldi, ben görmezden geldim. Sonra şu olayla tak tak geldi, ben yine geçiştirdim. Ve güm güm geldiğinde elbette olaylar boyumu çoktan aşmıştı ve işte buradayım şeklinde bir özet geçiyorlar. Döngüyü çok güzel tarif eden bir söz vardır arkadaşlar. Çağrıyı kabul edersen yolculuk başlar, reddedersen kısır döngü. Öyleyse hayatımıza tekrar eden duygusal, deneyimsel her türlü döngü reddedilmiş bir çağrıya işaret eder. Hayat bunu değiştirip dönüştürmek gerektiğini daha önce bana söylemiştir. Ama çağrıyı alıp gereğini yapmak işime gelmemiştir. Peki aldığımız çağrılar neler olabilir? İlk gelen kalbimizin rehberliği olabilir. Tam olarak tanımlayamadığınız bir iç sıkıntısı olabilir mesela aidiyetle özgürlükle ilgili sorgulamalarınız olabilir keyifsizlik monotonluk artık gelişmediğini mutlu olmadığını hissetmek de olabilir ve bu noktada çok az insan adım atar kimse bu sebeple işinden eşinden dostundan ortamından ayrılmaz hatta çoğumuz bir iç hesaplaşma bile yapmayız çünkü bu tür hesaplaşmalar risklidir pandora'nın kutusunu açmak gibidir Risk almaktansa üzerine örtmeye, görmezden gelmeye çalışırız. Zamanla geçeceğine inandırırız kendimizi. Ancak aynı çağrı daha gürültülü şekilde kendini yeni, yineleyecektir. Maceraya çare bir kayıp olabilir, aldatılma ya da aldatma benzeri bir ilişki sorunu olabilir. İşten çıkarılmak, iflas, bedensel rahatsızlıklar, kendini çıkmazda hissetmek, depresyon, kurtulamadığınız ilişki döngüleri ya da burada anmadığım başka sorunlar da olabilir. Bunların tümüne birden yaşamsal krizler diyebiliriz. Ortada bir kriz var ve bize de onu yönetmek düşer. Ve bu noktada iki seçeneğimiz vardır. Ya bunlarla başa çıkamayacağımıza karar verip kurban olmayı seçeriz. Bu durumda dışarıya suçlamaya başlarız elbette. Ağır gelir çünkü. Yaşadıklarımızın sorumluluğunu bir takım insanlara, kurumlara, siyasete bölüştürürüz. Bu seçenekle tablo gittikçe kötüleşir zaten. Bu şekilde iyileşen de olmamıştır. Kurban öğrenilmiş çaresizliktir. Böyle devam ettiğimiz takdirde bir gün mutlaka hastalanabiliriz. İkinci seçeneğimiz içimizdeki kahramanı uyandırmaktır. Zaten o da dünden heveslidir yola düşmeye. Bu böyle gitmeyecek deriz ...ve aslında ne olduğuyla yüzleşmeye karar veririz. Böylece ilk adım atılmış olur ve bu ilk adımla ilk eşikte aşılmıştır. Yolculuk başlamıştır. Eşik aşıldıktan sonra, içinizdeki kahramanın uyanışı ve yola düşmenin heyecanı yelkenlerinizi şişirir. Büyük bir şevkle farkındalığınızı artırmanın peşine düşersiniz. Kendinize olan güveniniz artar. Her şeyin düzeleceğine olan inancınız da kuvvetlenir ve cesaretle yüzleşmelerinizi yapmaya başlarsınız. Adeta evren dize gelmiş, zorluklar giderilmiş, kısa süre önce içinde yaşadığınız karanlıklar dağılmış gibidir. Buradan sonra dönüşüm için bizden adım atmamız da beklenir. Bariz, görünür eylem adımları olmalı bunlar yenilik beraberinde risk almayı da gerektirir. Tıpkı yürümeyi öğrenen bir çocuk gibi cesur olmayı gerektirir. Çocuk aklı öğrenmeye dair sınır koymadığı için defalarca denemeye açıktır. Yetişkin aklı ise korku ve hayal kırıklıklarının çektiği çitlerle çevrili olduğu için hep temkinlidir. Bu sebeple çocukluktaki saf cesareti hatırlamanızı öneririm size. Nasıl ki her birimiz ama bir ayda ama üç ayda Yine de bir şekilde yürümeyi öğrendik, ayağa kalktık. Aynı şey tüm yaşam yolculuğumuz için geçerlidir. Burada anahtar denemekten vazgeçmemek ve kendinden umut kesmemektir. Tabi hayattan da. Yaşadığımız sorunlara dair içsel farkındalık kazanmaya başladığımız andan itibaren gereğini de yapmamız gerekir. Bekletirsek, yapılması gerekeni gördüğümüz halde çekimsel kalırsak bu süreç de sekteye uğrar. Süreç ilerlemeyince de inanç kayıpları yaşanabiliyor. Bazen keşkeler, pişmanlıklar kendini gösteriyor. Yani acaba yanlış mı yaptım? Bu tip sorgulamalar başlayabiliyor. Bu yüzden şunu tekrar belirtmek isterim. Ortalıkta çok fazla içsel dönüşüm hikayesi dolaşıyor. Bunların büyük bölümü adeta mucize kabilinden değişimleri içeriyor. Yani falanca kişi umutsuz bir hastalığa yakalanmış ama sonra işte filanca metodu öğrenmiş ya da geliştirmiş. Mucizevi bir şekilde iyileşmiş. Ya da bir başkası işinde çok mutsuzmuş. Bir karar vermiş hayallerinin peşine düşmeye. Sonra hayatının işiyle buluşmuş. Böylece hem para kazanmış, zengin olmuş hem de hayat amacıyla buluşmuş gibi. Burada sadece hikayenin başı ve sonu var. Dikkat edin. Hani bunun gelişme kısmı? Hikayelerde en geniş kısım gelişme bölümüdür. Sancılar, çatışmalar, çalkalanmalar, düşüp kalkmalar, tekrar tekrar denemeler. inanç kayıpları, hayal kırıklıkları hep buralarda yaşanır. Israrla yürüyenler ve vazgeçmeyenler yolculuğu tamamlayıp hedeflerine ulaşabilirler. Sayıları da oldukça azdır. Hatta kendinize koyduğunuz hedef de yolda değişebilir ya da yolun sonunda şekil değiştirebilir. Yolculuk sürprizlerle doludur. Siz yürüyün, yapmanız gerekeni yapın. Hayat en güzel oyunu kuracaktır. Hep tekrar ettiğim gibi yolculuk bize gül bahçesi vaat etmiyor. Büyümeyi, erginlenmeyi, olgunlaşmayı vaat ediyor. Ve bunu da bizim için en ideal yoldan yapacaktır. Buna teslim olmamız yeterli. Çünkü hayatta tek bir doğru yok. Milyarlarca insan için milyarlarca doğru ve bir o kadar da ideal plan var. Onların içinde bir tanesi sizin için ideal olan plandır ve siz onunla buluşursunuz. Ne zaman mı? Bunu fark edip yolunuzu, hikayenizi sevmeye başladığınız zaman. Özetle adım atın cesaret yani yürek gücü hayallerinizi gerçekleştirmek için elinizdeki en sağlam anahtardır. Adım atmazsanız, risk almazsanız ömür boyu birilerine ya da bir şeylere bağımlı kalırsınız. Yaş alırsınız ama yetişkin olamazsınız. Yetişkinliğe adım atmak için ilk olarak ana baba ocağından taşınırız. Öyle değil mi? İçsel anlamda yetişkin olabilmek için de aynı şeyi içeride yapmamız gerekiyor. Çoğumuzun o tekrar eden yaşam döngülerinin altında çocukluk çağında öğrendiğimiz ve bilinç dışı olarak sürekli çalıştırdığımız, aradığımız yaşam modelleri var. Farkındalık yolculuğuna çıkan hemen herkes ilk olarak çocukluk ezberiyle yüzleşir. Çocuk aklıyla kurduğu oyunu yaşam boyunca nasıl tekrar tekrar çalıştırdığını fark edince de büyük bir aydınlanma yaşar hem kendimde hem de diğerlerinde gözlemleyebildiğim kadarıyla işte tam burası pek çoğumuzun takılıp kaldığı bir eşik oluyor. Çünkü bunları fark edince ve çoğu zamanda ana babalarımızı, bizi yetiştirenleri, çocukluk kalıplarımızı ipe verince bir yüzleşmeden geçtiğimizi ve meselenin hallolduğunu sanıyoruz. Oysa tam tersine aynı döngüyü bu kez bir üst seviyeden tekrar ediyoruz. Yani içimizdeki kurban tekrar uyanıyor ve suçlu tabelasını birilerinin boynuna ası veriyor. E peki hani yola çıkmıştık? Hani eşiği aşmıştık? İnanın bana bu bakış açısı yıllarca tekrar edebilir. Sözde olgunlaştığınızı zannedersiniz ama gün gelir en ufak bir olay tüm çocukluk travmalarınızı tetikleyebilir. Bu sebeple tekrar tekrar söylüyorum. Farkındalıklarımız kalıcı eylem adımlarına dönüşmediği sürece bu dünyaya topraklanamıyor. Yaşamsal gerçekli gerçekliğimizde hiçbir şey değişmiyor alışkanlıklarımız değişmediği sürece. Korkularımız korktuğumuz şeyin kendisinden çok daha büyüktür. Varlık gücümüzü kısıtlar. Neyi neden yapamayacağımızı tekrarlar durur. Toparlarken şunu tavsiye etmek isterim. Eğer mutluluk için bir dilek hakkınız varsa ev, araba, para, sağlık ya da aşk dilemeyin. Arzu ettiğiniz şeylerle aranıza giren korkularınızı, kaygılarınızı aşabilme gücü dileyin. Hazır pakette gelen hiçbir şey yok. Olsa da bunun devamlılığı yok. Siz bunları nasıl alacağınızı öğrenmeyi dileyin. Gelişmeyi dileyin. Çünkü hediyeler, sürprizler, anlık mutluluk getirir. Olgunluksa kalıcı bir mutluluk verir. Bana eğitim soranlar çok oluyor. Tekrar hatırlatarak daha geniş açıklamayla bitireyim. Mart ayı içinde İbnül Arabi'nin felsefesini, anlatısını konu eden bir başlangıç eğitimi açtım. Eğitimin amacı günümüz insanının varoluşunu açıklama, anlamlandırma çabasına İbnül Arabi'nin eserleri ışığında biraz katkı sunabilmek. Eğitim içeriği Ebnül Arabi'nin Fusul Hikem ve Fütuhat-ı eserlerini kaynak almaktadır. Bu eserlerle gidiyoruz. Temel kavramlara, yaratıcı, alem ve insan ilişkisine odaklanıyoruz. Arabi'nin kullandığı sembolleri herkesin anlayabileceği bir dille de aktarma gayretinde oluyoruz. Eğer siz de ilgilenirseniz bana videonun açıklamalarını eklediğim WhatsApp hattından mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca her zaman söylediğim gibi Instagram hesabım var. Oradan da mesaj atabilirsiniz. Mail adresimden bana yazabilirsiniz. Önümüzdeki hafta tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.